Üzerinden akım geçen tele etkiyen kuvveti gördük. Şimdi üzerinden bir tanecik tel var. Üzerinden I akımı geçiyorsa buna dik bir manyetik alanın içerisinde ise buna uygulanan kuvveti sağ elle buluyorduk hemen. Baş parmak akım yönünü göstersin. Dört parmakta manyetik alanı göstersin. O zaman kuvvetimizin buradan sağa doğru bir kuvvet uygulandığını görüyorduk. Peki arkadaşlar, bu tel sadece düz bir L uzunluğunda bir tel değilse, bir halkaysa, kapalı bir telse ne olur? Yani telimiz şöyle. Buranın uzunluğu A olsun, tamam mı? Şuranın uzunluğu da B olsun. Dikdörtgen bir telimiz var ve şöyle bir manyetik alanın içerisinde. Acaba buna uygulanan kuvvet nasıl olur? Akımımız da şöyle olsun. Yukarıya doğru. Buradan sağa, buradan aşağı, buradan sola. Biz kuvvetleri gösterebilmek için teli 4 parçaya ayıralım mı? Örneğin burasına 1 numara, şuraya 2 numara, şuraya 3 numara, şuraya da 4 numaralı tel desek ve 1 numaralı teldeki akımı kuvveti bulmak istesek F1 için şurada işlem yapsak. Arkadaşlar manyetik alan bana doğru, akım yukarıya doğru. O zaman F1 için kuvvetin yönü ne tarafa doğru olacaktır? Baş parmak akımın yönü, 4 parmak manyetik alanın yönünü, avuç içi de sağa doğru. F1 sağa doğru olacak mı? Aynı işlemi F3 için yapalım bakın. Burada nasıl gene manyetik alan bana doğru. Bu sefer akım aşağı doğru. Baş parmak bana doğru, baş parmak aşağı doğru, dört parmak manyetik alanı gösterdiğinde avuç içi bu sefer sol tarafı gösterecektir, öyle değil mi? F2. Bu F1'in büyüklüğü akım çarpı bu telin uzunluğu A çarpı manyetik alan. F2'nin büyüklüğü de F3'ün büyüklüğü de akım çarpı A çarpı telin uzunluğu çarpı manyetik alan. Yönleri de zıt oldu, öyle değil mi? Yani şu telimizde bu tarafa şöyle bir F1 kuvveti uygulanırken aynı büyüklükte bu tarafa da bir F2 kuvveti uygulanıyor. Peki şimdi 2 ve 4 numaralı tellere bakalım bir de. Önce 2 numaralı tele bakalım. 2 numaralı telde akım manyetik alan bize doğru, akım sağa doğru, öyle değil mi? Baş parmak akımı göstersin, 4 parmak manyetik alanı göstersin. Kuvvet ne tarafa doğru oldu arkadaşlar? Kuvvet aşağı doğru oldu, öyle değil mi? F2. Benzer şekilde F4'ü de bulmak istersek eğer manyetik alan bize doğru, akım ne tarafa doğru? Akım 4 numaralı da sola doğru. Baş parmak akımı gösterdi. 4 parmak manyetik alanı gösterdi. Bu sefer kuvveti nasıl bulduk arkadaşlar? F4'ü de yukarıya doğru. Büyüklüğü nedir? F2'nin büyüklüğü akım çarpı telin boyu çarpı manyetik alan İBB. F4'ün büyüklüğü de akım çarpı telin boyu çarpı manyetik alan. Bakın F2 ve F4'ü şekil üzerinde göstereyim.
F4 şuraya doğru, F4, F2 de aşağı doğru değil mi? Karşılıklı kuvvetlerin büyüklükleri eşit. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın karşılıklı kuvvetlerin büyüklükleri eşit. O zaman üzerinden böyle bir akım geçen teli manyetik alanın etkilediği kuvvetlerin toplamı sıfır olacaktır. Peki bir hayal edelim bakalım. Bu tel böyle durmasında veya manyetik alan bize doğru olmasında manyetik alan biraz farklı bir konumda olsun. Gene aynı şeyi çizeceğiz, tamam mı? Şöyle bir telimiz var. Şöyle bir telimiz var. Buranın boyu A, şuranın boyu B. Telden gene bu tarafa şöyle bir akım geçiyor. Akım. Ve manyetik alan bize doğru değil bu sefer. Manyetik alan sağa doğru olsun, tamam mı? Manyetik alan sağa doğru olduğunda 1, 2, 3, 4 numaralı bölgelerde şuraya 1, şuraya 2, şuraya 3, şuraya 4 demiştik. 1, 2, 3, 4 numaralı tellerdeki kuvvetler nasıl oluyor bir hesaplayalım. 2 ve 4 numaralı kuvvetler F2, F4'e eşit ve 0 olacaktır. Neden? Akım paraleldir manyetik alana burada. Peki 1 ve 3'te ne olacak? F1 için mesela. F1'de manyetik alan sağa doğru, akım yukarıya doğru. O zaman F1'in yönü ne tarafa doğru olacak? Baş parmak yukarıya, 4 parmak sağa gösterdiğinde F1 içeriye doğru olacaktır. F1 büyüklüğü ne? Akım, telin boyu, manyetik alan. F3'e bakalım tam karşısındakine. Akım sağa doğru, düzeltiyorum, manyetik alan sağa doğru, akım aşağı doğru. O zaman F1'de baş parmak akımı gösterdi. 4 parmak manyetik alanı gösterdi. F1 bize doğru olacak. F3 bize doğru olacaktır. F3'ün büyüklüğü de IAB F1 ile aynı olacak. Şekil üzerinde gösterelim bunları. F1 içeriye doğru. F1, F3 de bize doğru. Şimdi net kuvvet baktığınızda 2 ve 4'te 0, 1'de ve 3'te birisi bize doğru, birisi de içeriye doğru. Net kuvvet 0. Ama bu şekle şuradan baktığınızı düşünün arkadaşlar. Şuradan bakıyoruz, tamam mı? Şimdi onu çizelim. Biraz aşağıya. Şöyle bir görüntü sergilemez mi? Şu 4 numaralı telimiz ve şurada bize doğru bir akım var. Şurada içeriye doğru bir akım var. Bu 4 numaralı telimiz. Ve burada kuvvet ne tarafa doğru? Kuvvet buradan baktığımızda kuvvet şöyle. 1 numaralı tel burası, değil mi? 3 numaralı tel de burası. 1 numaralı telde kuvvet yukarıya doğru. F1. 3 numaralı telde de kuvvetimizin aşağı doğru olduğunu görürüz arkadaşlar. 3 numaralı telde de kuvvetimizin aşağı doğru olduğunu görürüz. Peki net kuvvet gene burada 0.
Ama bu durumda kuvvet olduğunda sanki orta noktanın etrafında iki kuvvette döndürme etkisi oluşturmaz mı? Net kuvvet sıfır ama toplam tork sıfırdan farklı. Yani bizim buradaki üzerinden akım geçen halkamız manyetik alanın oluşturduğu kuvvetler sonrasında dönüyor. Peki bu ne kadar dönüyor? Torku hesaplama lüksüne sahip miyiz? Şu uzunluk arkadaşlar B bölü 2 idi. Şurası da B bölü 2 idi. F1 ve F3'ü de yazarsak IAB idi. F1 de benzer şekilde IAB idi. F1 ve F3 aynı yönde döndürüyor ve torklarını hesaplayacak olursak buradan toplam torkumuz F1 çarpı B bölü 2 artı F3 çarpı B bölü 2 olmaz mı? Torkun ne olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Tork şöyle tanımlanıyordu değil mi? Vektörel olarak. Yolla kuvvetin vektörel çarpımıydı tork. Birimi neydi torkun? Newton çarpı metre. Peki buradan hemen hesabı yapacak olursak büyüklüğünün F1 yerine de IAB, F2, F3 yerine de IAB yazdığımızda IA manyetik alan parantezinde B bölü 2 artı B bölü 2 sonuç I, A, B, B. Bu arkadaşlar bizim üzerinden I akımı geçen halkanın B manyetik alanı tarafından oluşturulan torku. Bakın şöyle bir ifadeyle karşılaştık. Şurası ne? Burası bizim halkamızın alanı. Halkamızın alanı. O zaman tork ifadesini şöyle yazsak olur mu? I çarpı halkanın alanı çarpı manyetik alan. Dikkat edin burada sadece büyüklüğünü yazdık. Şimdi daha genel bir ifade yazabilmek için bir tanım yapsak, tanımımızda da şöyle bir vektörden yararlansak. Şöyle bir vektörden yararlansak. Manyetik dipol moment. Yunanca'daki mü harfiyle gösteriliyor. Bir vektör ve akım ve akımın çevrelediği çember yüzeyin yüzey vektörü. Yani herhangi bir yüzeyimiz var. Bir çemberi oluşturdu veyahut da dikdörtgen, kare neyse kapalı bir eğrimiz var. Bu kapalı eğrinin yüzey vektörü ve bu kapalı eğri boyunca da bir akım geçiyor. Buradaki A dediğimiz şey şuradaki alan değil mi? Bu alan. Peki alanın yüzey vektörü veyahut da dipol momentin vektörünü nasıl bulacağız? Sağ el kuralıyla. Sağ el kuralıyla bulacağız. Onu da hemen tanımlayalım şurada. Arkadaşlar dört parmağınız akım ne tarafa doğru dönüyorsa o şekilde halkayı çevrelediğinde baş parmak dipol momentin yönünü gösterecek. Dört parmak halkayı akım yönünde sarıyor. Yönünde sarar.
Baş parmak mü'nün yönüdür. Biz demek ki halka üzerinden akım geçen halkaların dipol momentini bu şekilde tanımlıyoruz. Gelin torkun tanımını tekrar edecek olursak yukarıdaki ifadede tork şöyle değil miydi? Tork, akım, alan, manyetik alandı. Akımlı alana dipol momentin büyüklüğünü yazdığımızda torkun dipol moment çarpı manyetik alan olduğunu anlıyoruz. Ama biz vektörel olarak torku yazmak istersek torkun tanımını dipol moment cinsinden şöyle yapmak çok daha doğru olacaktır. Dipol momentle manyetik alanın vektörel çarpımı sevgili arkadaşlar. Bunun böyle olduğunu şu şeyden de çıkartabilirsiniz aslında da. R vektörel çarpım F'den torkun tanımı, F yerine manyetik alan işte I, L, B'yi yazdığınızda üçlü vektörel çarpım oluyor. Oradan çıkartabilirsiniz. Fizik 2'nin konusu değil. Yani şuradan çıkartabiliyorsunuz. Tork eşittir R vektörel çarpım F. F yerine manyetik kuvveti yazdığımızda R vektörel çarpım I, L vektörel çarpım B. I sabit, vektör değil skaler. Başa geçti. R, L, B üçlü çarpım var. Üçlü çarpımı da açtığınızda karşınıza şu tanım geliyor. Demek ki biz fizik 2 dersinde manyetik dipol momentin oluşturduğu, manyetik alanla oluşturduğu torku bu şekilde tanımlıyoruz. Peki biraz önceki sorumuzu çözmek istersek nasıl olacak o? Nasıldı? Şurada içeriye doğru bir akım vardı. Bu 1 numaralı telimiz. Şöyle 4 numaralı telimiz vardı. Burada da bize doğru bir akım vardı. Ve buranın boyu B idi. Buraların boyu da A kadar idi. Burada dipol momenti tanımlamak istersek bakın buradan içeriye doğru arkadan dolaştı, geldi, akım bize doğru geldi. Dipol momentin yönü şu yönde olmayacak mı? Dipol momentin vektörel yönü. Başka? Peki manyetik alan sağa doğruydu. Öyle değil mi? Şöyle bir daha yukarıdan hatırlayalım. Manyetik alan da burada sağa doğru. Buradaki manyetik alan aşağıdan baktığımız için gene 4'ün ters yönünde, 4 akımının ters yönünde şurada sağa doğruydu manyetik alanımız. Manyetik alan da bu yönde. Torku hesaplamak istersek tork dipol moment vektörel çarpımı manyetik alan olmuyor mu? Bakın manyetik alanla dipol moment arasındaki açı 90 derece. O zaman sinüs 90'dan 1. Torkun büyüklüğü ne oldu? Dipol momenti yazacak olursak I alan A çarpı B manyetik alan. Gene aynı ifadeyi bulmuş olduk. Bu genelleme bizim ne işimize yarıyor? Artık biz alanını bildiğimiz halkaların üzerinden akım geçen halkaların dipol momentini hesaplayarak manyetik alan içerisindeki torkunu belirleyebiliyoruz. Örneğin üzerinden I akımı geçen Üzerinden I akımı geçen bir çember olsun, tamam mı? Şöyle bir çember, üzerinden I akımı geçiyor ve bu bir manyetik alanın içerisinde. Nasıl bir manyetik alanın içerisinde olsun? Şu tarafa doğru bir manyetik alanın içerisinde. Manyetik alan nasıl yalnız onu da bir tanımlayalım arkadaşlar. Manyetik alan yatayla şöyle burası X, işte bize doğru Z ekseni var. Bize doğru Z ekseni var. Yukarısı Y. Manyetik alan X, Z düzlemiyle teta açısı yapıyor. İşte teta eşittir 37 derece. Teta açısı yapıyor. Burası Y. Ve bizim akım halkamızda X, Z düzleminde. Burası X, Z düzleminde ve manyetik alan X, Z düzlemiyle teta açısı yapıyor. Veya X ekseninden Y eksenine doğru teta açısı yapıyor. Buradaki torku hesaplayabilir miyiz? Tabii ki hesaplayabiliriz. Tork eşittir dipol moment çarpı vektörel çarpı manyetik alan. Ve dipol momenti tanımlayalım. Dipol moment neydi? I, A, işte yarıçapını vermiş olduğumuzu düşünün. Buradan R eşittir işte 0.2 metre olsun. Akım 3 amper olsun. Tamam mı? İşte manyetik alanda 0.1 Tesla olsun. Bakalım torkunu hesaplayabilecek miyiz? Arkadaşlar, dipol momentin yönü ne tarafa doğru? Dipol moment XZ düzleminde. Yani dipol moment yerde yukarıya doğru. Dipol momentin yönü sağ elinle sen şu halkayı çevrelediğinde dört parmağında baş parmağın yukarıyı göstermeyecek mi? Diğer bir ifadeyle Z ekseni sana doğru olsun. Yukarısı Y, sağ tarafta X ekseni olduğunda manyetik alanı şöyle gösterdik değil mi? Manyetik alanı böyle gösterdik. Yatayla 37 derece açı yapıyordu. Peki sen bu eksen tanımında dipol momenti de şöyle göstermiyor musun? Çünkü neden? Bir halka var. Halkada bu tarafta sana doğru gelen, bu tarafta da içeriye doğru giren bir akım var. Şurası halkanın arka tarafı, bu tarafı ön tarafı. Gözünüzde canlandırabildiğinizi düşünüyorum. Artık biz dipol momentle manyetik alan arasındaki açının da ne olduğunu biliyoruz. Ne dipol momentle manyetik alanın arasındaki açı? Şu değil mi? Dipol moment yukarıya doğru ve manyetik alan bu tarafa doğru. Şurayı vermiş bize 37 derece. Dipol momentle manyetik alan arasındaki açı 53 derece olmaz mı? Peki bizim torkumuz ne olur? Dipol moment, manyetik alan, sinüs 53. Dipol momenti biliyorum ben. Akım çarpı pi r kare. Manyetik alanı biliyorum. Sinüs 53'ü biliyorum. Buradan arkadaşlar rakamları yerine yazdığınızda Rakamları yerine yazdığınızda 0,03 Newton çarpı metre dipol torku buluyorsunuz. Bir sistemde fiziksel olarak tork tanımlanmışsa benzer tanımdan yararlanarak potansiyel enerjisini de tanımlayabilirsiniz. Şimdi tork ve enerji arasında tanım olarak nasıl benzerlikler var ona bakalım. Tork dediğimiz bir vektörel nicelik ve yolla kuvvetin vektörel çarpımı. Enerji dediğimiz, potansiyel enerji dediğimiz, bunu iş olarak tanımlayın, tamam mı? Hadi enerji demeyelim, iş diyelim. İş skaler bir nicelik ve kuvvetle yolun skaler çarpımı. Bakın yolla kuvvet vektörel çarptın, yolla kuvveti skaler çarptın. Bu işte arkadaşlar. Peki potansiyel enerji nedir? Bu manyetik alana karşı yapılan iş. O zaman potansiyel enerji eksi iş olacaktır. Yani sizin torku tanımlayalım burada biz. Manyetik alandaki torku tanımlayalım. Manyetik alandaki tork dipol momentle manyetik alanın vektörel çarpımıydı ya. Benzer şekilde manyetik alandaki potansiyel enerjiyi de dipol momentle manyetik alanın skaler çarpımı olarak tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Nereden? Yeni bir tanım değil, fizik 1'den. Bakın fizik 1 ve fizik 2'ye alıcı gözle baktığınızda çok temel birkaç tanımdan yola çıkarak tüm fiziği çözümleyebilme lüksüne sahipsiniz. Biz buradan yola çıkarak şunu yapabiliriz değil mi? Biraz önceki soruyu düşünün. Üzerinden işte I akımı geçen bir telimiz var. Bir manyetik alan var burada. Açısı ve her şeyi veriliyor. Bu I akımı geçen telin manyetik alan tarafından bir torkunu bulduk biraz önce. İşte 0.03 Newton metre bulduk. Benzer şekilde biz bu sistemde halkanın üzerinden akım geçen halkanın potansiyel enerjisini bulabilir miydik? Evet, onu nasıl bulacaktık? Eksi dipol moment çarpı manyetik alanın skaler çarpımıydı. Biraz yukarıya çıkarak rakamları bakacak olursak dipol momentimiz mü pi r kare çarpı akım, hemen yazalım. Hesaplamamışım. Akım 3 amperdi. Pi R 0.2 idi. 0.2'nin karesi. Manyetik alanımız da 0.1 Tesla'ydı. Aradaki açı 53 dereceydi. Bu sefer skaler çarpım kosinüs 53. Rakamları yerine yazdığımızda yaklaşık 0.02, tabi eksisi var. 0.02 Joule olarak da biz potansiyel enerjisini buluyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Bunu da biraz sonra başka bir soru üzerinde göreceğiz.
Şimdi şöyle düşünün. X, Y, Z koordinatları bir çizelim. Şöyle bir sorumuz var örneğin. İşte burası X, şurası Y, şurası Z ekseni olsun, tamam mı? İşte bir halkamız var. Halkamız da şöyle. Şurayı biraz daha göze hitap edecek şekilde çizebiliriz sanırım. Halkamız da şöyle. Bu halkadan akım geçiyor. Buradan yukarıya doğru, şuradan aşağı doğru olacak şekilde I akımı geçiyor. Şu açıyı vermiş bize, başka bir kalemle çizelim. Şu açıyı vermiş bize 37 derece. Ve manyetik alanı vermiş. Manyetik alan da X doğrultusunda. Tamam mı? Manyetik alan X yönünde. Şimdi arkadaşlar açının değeri önemli değil. Ben zaten hani sorunun rakamlarını yerine yazmayacağım ama burada biz manyetik dipol momenti bulabilir miyiz? Önce ona bakalım. Daha sonrasında da torku ve o potansiyel enerjinin nasıl olduğuna bir incelemeye çalışalım. Öncelikle şuradan baksak, tamam mı? Yani Z ekseni bize doğru gelse. Z ekseni bize doğru. O zaman arkadaşlar Z ekseni bize doğruysa yukarıya doğru X eksenimiz, sola doğru Y eksenimiz olmaz mı? Z ekseni de bize doğru değil mi? Z ekseninin bize doğru olduğu açıdan bakıyorum. Ve halkamı çiziyorum. Halkam da Y ekseni ile teta açısı yapacak şekilde, şurası teta, teta açısı yapacak şekilde. Y ekseni ile şöyle bir halkam var, öyle değil mi? Şurası teta açısı yapıyor ve halkamın üzerinde Z'den baktığımda orijine doğru giden bir akım var. Şimdi dipol moment burada sağ el kuralıyla şöyle olmayacak mı? Yani x eksenine doğru, diğer bir ifadeyle buradaki dipol moment de şöyle olmayacak mı? Şöyle bir dipol momente sahip olmayacak mı bu adam? İşte dipol moment akım çarpı alan. Ve yönünü de belirledik. Manyetik alan ne tarafa doğruydu? Unutmayın, manyetik alanda Z, x ekseni doğrultusundaydı. Şimdi biz neyi bulduk? Bir dipol momentimiz var ve bir manyetik alanımız var. X ekseninde dipol momentle manyetik alan arasındaki açıyı da belirleyebildik. Burası teta ise şurası 90 eksi teta, işte şurası teta, şurası 90 eksi teta filan belirleyebilirsiniz. 90 eksi teta olarak da dipol momentle manyetik alan arasındaki açıyı belirlediniz. Siz buradan yararlanarak tork hesaplayabilirsiniz değil mi? Tork eşittir dipol momentle manyetik alanın vektörel çarpımı. Aradaki açıyı biliyoruz, büyüklüğünü biliyoruz torkun. Peki buradan potansiyel enerjisini hesaplayabilir miyiz? Evet, dipol momentle manyetik alan arasının, manyetik alanın skaler çarpımı da elektriksel potansiyel enerji. Bakın bu potansiyel enerji ne işe yarıyor? Şimdi biz hayal edelim, problemimiz şöyle olsun. Dipol momentimizi şöyle bulmuş olalım, tamam mı? Manyetik alanımızı da şöyle bulmuş olalım. Dipol moment manyetik alan arasındaki açı 90 derece ve bizim elektriksel potansiyel, manyetik potansiyelimiz skaler çarpımı olduğu için 0 değil mi? Evet, ama torkumuz en fazla döndürüyor. Bu tork döndürmüş olsun. Ne tarafa doğru döndürecektir? Şimdi onu bulmaya çalışıyorum aslında. Bu birinci durum. İkinci durumu diğer bir kalemle çizelim. Manyetik alan hala sağa doğru ve Dipol momentimiz tam zıt yönde oldu. Dipol moment zıt yönde olduğunda bakın buradaki potansiyel sıfırken buradaki potansiyel kosinüs 180 eksi 1'den artı mü B olacaktır, öyle değil mi? Ve bir şey daha düşünelim. Eğer böyle dönerse bu oldu. Peki diğer türlü dönerse manyetik alan sağa doğru, bu tarafa doğru dönmüş olsa, onu da başka bir kalemle çizelim. Dipol momentin de sağa doğru. Buradaki potansiyel de eksi mü çarpı B olmayacak mı? Bakın dikken potansiyel 0, tork maksimum. Sonra sistemi serbest bırakıyoruz. Sola doğru döndüğünü varsayıyoruz. Dipol momentini döndürüyoruz. Artık halka dönüyor ama dipol moment üzerinden gösteriyoruz. Potansiyel sıfırdan büyük bir değere çıktı. Sağa doğru döndüğünü, manyetik alan tarafına doğru yöneldiğini düşünüyoruz dipol momentin. O zaman da potansiyel düşük bir değer aldı. Peki o zaman bizim potansiyelimiz, manyetik potansiyelimiz ne tarafa doğru gitme eğiliminde olacaktır? Sistemi serbest bıraktığında azalma eğiliminde olacaktır. Biz buradan neyi bulmuş olduk arkadaşlar? Tork ne tarafa doğru döndürürü potansiyelden yararlanarak bulmuş olduk. Hiç daha torkun yönünü bilmiyoruz, belirlemedik. Gelelim torkun yönünü belirlemeye. Sağ el kuralı gerçekten de doğru muymuş ona da bakalım. Sağ el kuralını şu ifadede sağ el kuralını kullanarak dipol moment yukarıya, manyetik alan sağa doğru olduğunda nereye doğru döndürülmüş buna bir bakalım arkadaşlar. Torkun yönü neymiş? Dipol momentten manyetik alana doğru, dipol momentten manyetik alana doğru dört parmağı kıvırdığında baş parmağın torkun yönünü verecektir. Şimdi tork eşittir dipol moment çarpı manyetik alan ya. Dipol momentten vektörel çarpım. Manyetik alana doğru sağ elin parmaklarını kıvırdığında baş parmak torku verecektir. Bizim problemimiz için yani dipol moment yukarıya, manyetik alan sağa doğru olduğunda torkumuzun yönü içeriye doğru oluyor. Bu içeriye doğru yön sevgili arkadaşlar şuradan hatırlayın. Vida içeriye doğru giriyorsa ne tarafa doğru dönüyordur? Bizim örneğimizde, şu örneğimizde dipol moment ne tarafa doğru dönerse enerjiyi minimum yaptı. Bu tarafa doğru. Çünkü şuradaki enerjisi sıfırdı. Bu tarafa doğru döndüğündeki enerjisi artı değerdi. Bu tarafa doğru döndüğündeki enerjisi de eksi değer alıyordu. Enerjiden yola çıkarak veyahut da torktan yola çıkarak biz dipol moment ve manyetik alan arasındaki ilişkiden, vektörel ilişkiden dipol momentin dönme yönünü de belirleyebiliriz.